Elis Mina. Ne yaptın bebeği? Ne yaptın bebeği sen ya? <laughs> Öptün mü? Bebek uyuyor mu? Hadi kapat, bebek uyusun, kapat.
Da.
Hı, ne var orada? Çıkar. Elis Mina bir bebeğini göster. Tamam, onu çıkartırız. Bak bebeğini göster. Tamam, bir bebeğin nerede?
Burada.
Burada. Ana öptün mü tükürmüşsün her yerini bebeğin ya. Kapat. Uyusun. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş. Bebek nerede?
Orada.
Burada. Bebek. Bebek. Elis Mina'nın bebeği. Piş, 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 piş. Elis Mina sallıyorum ben bebeği. Uyusun.
Yok.
Uyusana hadi bunu salla. Aç bebeği. Piş, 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 piş. Elis Mina. Bebeği salla. Bırak onu.
Ne?
Onu sal, bebeği salla, onu bırak. Uykusu gelmiş. Bak böyle piş, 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 piş. Ne oldu? Bebeği ben tutayım, sen bebeği salla. Bırak onu. Bebe Ana kamerayı büyüttü. Bebek neredesin? C. <laughs> Ya sana benziyor ya. Elis Mina bak. Elis Mina bak. Bana bak. Bak bebek sana benziyor. Öpmeye de doyamıyor. Her yerini tükürmüş bebeğin. Öpmeye doyamıyor. Her yerini tükürmüş bebeğin. Elis Mina'nın bebeği. Bakayım Elis Mina. Ay aynı sana benziyor. Kız yeter, öpe öpe bebeği doyuyor. Ana. Öpe öpe ne hale getirdi bebeği. Kız sen çok mu seviyorsun Elis Mina bebeği? Sen çok mu seviyorsun? <laughs> Bebek kapanıyor. <laughs> Ne oldu?
Bak b b b budu.
Hadi bebek uyur, sen de uyu. Ne? Ne oldu?
Bu.
Sen de mi uyuyacaksın?
Bu.
Orada mı uyuyacaksın?
Hadi gel bebeği de alalım. Bebek. Ay bebeğin kapandı yüzü. Ay yine kapandı. Dur şunu şöyle yapalım. Bebek. Bebek. Uyudun mu? Gözleri açık. Bebek. Hadi uyu. Hadi uyu bakalım piş piş bebek. Piş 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 piş. Ayakkabı kutusundaki bebek. Dudakları da pişmiş bebeğe bak ya. <laughs> Görüşürüz. Bebek uyuyacak. Yap Elis Mina gel. Gel bebeği uyut gel kızım. <laughs> Hadi gel. Bay bay yap. Bebek gördün mü? Bay bay.
Boyutana.
Hı?
Bak boyutte.
Boya mı olmuş bebeğin yanakları? Al al olmuş.
Boyutte.
Al al olmuş değil mi?
Boyutte.
Boya mı etti? Güzelmiş bebeğin.
Bak boyutte.
Boyamışlar mı? Dudaklarını da boyamışlar mı?
Abu boyutte.
Abla mı boyadı?
Abu bu.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Bak abu bu.
Çok güzel olmuş aşkım.
Bak.
Çok güzel olmuş. Bebek çok tatlı değil mi Elis Mina?
E e e e e e e e bir. Da da bebek. Yo.
Uyu be bebek uyu.
Yemi. Yo.
Uyu.
Yo de.
Uyu bebek.
Yo.
Uyu. Tamam. Uyudu hadi yatalım. Sen de uyu hadi kızım. Aa, uyandı bebek. Çok mu seviyorsun sen bebeğini? Ay öpe öpe bir aletti bebeği.
Ya da.
Hadi bay bay yapalım bebeğe.
Bu yeme.
He?
Bak.
Aha bebek kapandı. Bebek kapandı, aç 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 boğulur. <laughs>
Bak bu.
Kapandı yine.
Ya.
<laughs> Ne yapıyorsun bebeği? Ay. Bebeği al kucağına. Al kucağına bebeği. Al. Al bebeği. Aferin kızıma. Kucağına al bebeği. Salla uyut.
Geri mi koyacaksın? Dur ben tutayım. Dur bir dakika. Buraya mı koyacaksın? Bebeğini. Kapandı.
Ne?
Kapandı bebek. Ver kağıdı tutayım. Hadi bebeği yatır uyusun hadi. Uykusu çok var.
Bu
Üstüne mi?
bu
Uyku geldi bebeğin. Bebeğin uykusu geldi.
Bye bye.
Bay bay. Bebeğin uykusu gelmiş. Elis Mina de uyuyacakmış. Bay bay arkadaşlar. Koyalım bebeği. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Na no joda.
Tamam hadi bay bay.
Bye.
<laughs> Yine çıkarttı bebeği.
Bye.
Bırak da uyusun bebek. Tamam hadi bay bay.